Hepinize merhaba arkadaşlar. Ufuk ile Minecraft'ın 5. bölümü Attack of the B-Team'de bugün neler yapacağız? Ondan öncelikle yanımda tekrardan Demon, Zipek, Robocop, diğeri mavi uzaylı ama siyah. Böyle deri siyah, yüzü mavi. Gel Mustafa. Ha böyle bir şey. En son bir şeyler yaptık. Ev yaptık, mev yaptık. Yeni bir tane eleman yaptık. Nerede o bizim kutu? Doğan. Ha burada. Bizim Luke Cage. <laughs> Luke Cage orada. Öyle madenleri falan yapmıştık. Bunları şimdi bu oyunda artık biraz daha rokete başlayacağız. Ufak ufak. Ondan önce bunların hepsini bir ısıtacağız tabi. Şu demir cevherlerini alıyorum. Yavaştan onları, altınları da alıyorum. Artık kaynatacağız silverları, demirleri, cartları, curtları. Bunları al. Kaynasın. Birazcık kömür eksiğimiz oluşmuş. Kömür yapacağız. Toplamaya çalışacağız.
Ben giderim kömüre.
Tamam. Eksik var mı? Kömürlerimiz nerede? Heh. Olan kömürleri paylaştırayım. Bunda var mı kömür? Var. Bunda şunu yapsın. Bunda kömür 6 tane atalım. Buna da koy. Buna da koy. Ulan mikrofon uzağımda duruyormuş bir saattir, ben de diyorum Allah Allah niye böyle. <coughs> Sebebi gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir ses dalgalanması oldu. O dalgalanmayı hissedenler like'a tıklasın. <laughs> Hadi yatalım, bir gündüz olsun beyler. Mustafa yat oğlum artık.
Gündüz değil mi zaten?
Değil. Aga bir şey yapın.
Günaydınlar.
Oo merhaba Hali, nasılsınız?
Hı hı.
Beyler bir yemek memek yok mu ya? Açlıktan ağzım koktu ya. Bittik be.
Bu arada aynı durumdayım.
O zaman ben yemek sıkıntısını hallediyorum. Mustafa kömür sıkıntısı ve maden sıkıntısı sende. Elmas bulmaya odaklan. Ben de yemek sıkıntısını hallediyorum keke. Doğan sen de roket yapımına başla artık.
Tamamdır.
Ha gayret ha gayret uğraşıyorum agacım.
Beyler uzaya çıkacağız. Dedim ki götür beni.
Ufuk senin aşağı indiğin bir yer vardı. Neredeydi o ya?
Oğlum blokla orayı işaretledim ben, gel. Bak ananı avradım.
Yok yok merdiven inmiştin ya merdiven.
Dikkat et oraya düşme. Ah bak bura bura. Burayı <laughs> işaretledim. Dikkat et oraya da düş.
Ben oraya bir daha ben oraya bir daha
Oraya. <laughs> Merdivenle buradan indim. Bak gel. Buradan böyle. İne ine. Ben bir yemek bakacağım dediğim gibi. Evet sevgi değer Ne halkı diyeyim? Uranüs halkı. Şura ne lan bu? Su. Nasıl bir su lan bu? Oh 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 oh, Doğan Doğan. Bu ne lan?
Efendim. Ne ne?
Bu ne oğlum? Zehirlendim, suya girdim.
Niye giriyorsun ki oğlum? Su değil ki o. Başka bir şey.
Aga ne bileyim, bu çamur mu ne o bilmiyorum. Bir aa şu an bitiyor lan. Aa, karakter ölüyor anasını.
Petrol olması lazım o petrol.
O nasıl petrol lan? Öyle petrol mü? Petrol siyah olur ama. Ben biraz açılıyorum. Saygı sevgi değer arkadaşlar.
Bizim yemeğe ihtiyacımız var lan.
Evet, yemeğe çok ihtiyacım var hem de benim. Muzlar vardı. Muz ağacı. Belki onlardan bulurum, dur. Bura dümdüz gidiyor lan böyle. Allah Allah. Aha, maden var burada. Ne madeni lan bu? Alüminyum.
Abi biz salaz.
Böyle kazılıyor.
Biz niye ekmek yapmıyoruz ki?
Yap kanka sen.
Tarlada olduğumuzu unuttuk.
Beyler canavar yaratıcısı buldum.
Doğan bu arada beyler dikkat edin, küfür etmeyelim. Videoyu artı 18 yedirtmeyin. Sonra ben uğraşıyorum. YouTube abi diyorum. Vallahi ben bir şey demedim abi diyorum. Dinlemiyorlar beni. Abi diyorum vallahi diyorum benim suçum yok diyorum. Ben söylemedim diyorum. Bu ne Iron Gravel. Beyler yemek sıkıntımı kendime giderdim şimdilik ama geçici bir süreliğine. Yemek halen daha yok ortalıkta. Bir mekan buldum. Aa Zipek. Bu ne aga?
Ne?
Sen burada ölmüşsün. Senin eşyaların falan burada kalmış. Hepsini aldım.
Neredesin ki sen oğlum?
Ben giydim bu arada senin eşyaları. Elmas küreği varmış bir de. Vay vay vay. Eğer falan varmış.
Ha ben orada rage quit attım sinirden ya. Cadı öldürdü beni.
Ha. <laughs> Ben şimdi yemek sıkıntısına bakacağım beyler.
Ben kendim
Rahat olun.
gel yanıma gel. Ben sana buldum ne yaptıracağım sana ben.
Dur dur ben çözüyorum.
Oğlum her yerde şey var lan burada.
Ne var kanka?
Spawner var.
Tamam işte.
Hepsini kırdım.
Şunlar yeniliyor mu lan?
3 barley ile 1 buğday elde ediyorsun.
Kivi. Bu ne? Rav bu ne lan? Yeniyor, yenilmiyor.
Musti.
Efendim
Şu barleylerden topla aga barleylerden.
Kivileri topla. Aa domuz. Domuz.
ben kömüre gidiyorum kanka, maden kazacağım.
Tamam.
Beyler bu bura full buz tutmuş. Şu an suyun üstünde yürüyorum.
Ufuk yün lazım yün.
Kanka dur dur, domuz buldum bir sürü. Şunları keseyim, yünde bulurum. Şunu al.
Doğan neredesin?
Evin orada şeyleri kırıyorum, barleyleri kırıyorum, ekmek yapacağım.
Lan kaymayın.
Hı, gördüm. Şunları alsana sana.
Tamam. Kanka bunlardan buldukça topla, buldukça topla ekmek yapacağız.
Beyler öyle bir yere geldim ki buradaki bütün ağaçlar pembe.
Onların altında genel spawner oluyor.
Pembe ve mavi.
Onun odunlarından toplasana be.
Niye, ne yapacağım oğlum pembe ağaç?
Ben buralara yapacak çok güzel fikirlerim var.
Cherry wood diyor. Bunun odunlarına. Sana topluyorum biraz.
Odun odundur aga, topla kullanacağız.
Ama ben yemek sıkıntısı için buradayım. O yüzden ne yapacağım? Şimdi burada böyle biraz toplarım. Kaç oldu? 16. Tamam. Sana bir bistek toplayayım. Ondan sonrası kanka sen kendin gelir toplarsın. Ben yemek için buradayım çünkü. Benim görevim ayrı.
Benden bir stek ekmek çıkar bu arada ya.
İyi, iyi, idare eder.
Hayır hemen dibimiz barley yani barleyleri 3 yapsak bir buğday, 3 buğday bir ekmek. Bunu biz niye daha önceden düşünmedik?
Düşündük. Yaptık hatta biraz. Ama kardeşim ekmek ekmek nereye kadar ya? Kuru ekmek olur mu ya? Mustafa. Uzaya çıkacağız diyoruz. Ekmek yiyoruz ya. Kuru ekmekle kim karnı doymuş ya?
Yoksa nasıl yiyeceğiz oğlum? Bu kadar yani.
Yanlış mıyım Mustafa yani?
Benim
Haklısın kanka.
Çin'in roketi düşmüş beyler. <laughs> Ya alkış yok mu alkış? Sabotaj düzenledik Çin'e. İlk biz çıkacağız oğlum. Ulan haberde mi takip etmiyorsunuz amına koyayım?
Evet.
Evet.
Fark ettim.
Güzel fark etmene sevindim şahsen.
Sana ne lazım demiştin?
Yün yün.
Tamam. Kaç tane lazım?
Bir stek, iki stek. Sağlam lazım.
1-2 stek.
Evet.
O zaman bizim bayağı koyun şeyi yapmamız lazım.
Dedim ya sana biz mekanı değiştirelim diye buradan taşınalım dedim ben önceki videoda.
Gerek yok.
Ne?
Gerek yok.
Vermiyor orası. 18 Geldim.
İnsana dönüş ya Allah razı olsun. Heh. Beyler o zaman ne atayım ki lan şu toprağı at. Heh, şunu al. Bunu şöyle al.
Koyunlar buğdayı takip ediyor olmaları lazım. Dur haritada bana şeyini söylesen, konumunu söyle sana buğday. Dur hatta ben yanına gelmeye çalışacağım senin.
Oğlum dur, rahat ol, ben şey yapacağım.
Konumunu söyle.
Bulacağım, getireceğim ya.
İyi o zaman ben evin yanına şey yapıyorum. Koyun mekanı yapıyorum. Sen oraya sokarsın koyunları.
Aynen sen şey yap, rahat ol. Dur bakayım gelecekler mi?
Mustafa
Eve kadar getirmesi var ama.
Efendim kanka.
getirirsin bu arada ya, ben sana inanıyorum. Bana sağlam böyle bir kömür lazım. Şeyleri ısıtmak için.
Kanka ben de kömür arıyorum zaten. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok.
Bu arada bir tek tam bir tek elma ay, bir tek ekmek 23 tane daha ekmek var. Var bir sağlam ekmek kalsın.
Beyler.
Eyvah. Ha, bizim muz ağacımız vardı. Ben bir onları büyüteyim.
Burada çok fazla koyun var ama bunları nasıl getireceğim?
Buğday. Var mı buğdayın?
Buğday bulamadım işte. Sıkıntı orada. Şuradan biraz daha buğday bulacağım.
Bana chat'e konumunu yazsana. Geleyim ben yanına.
TP'ler.
Yetkim yok. Chat'e şey yaz.
Tamam.
TP'lenmemi istiyorsan. Yaz şunu geleyim. Neredeler?
Sen benim yanıma ışınlandın mı ki? He. Önündeler. Evin yolunu, konumunu biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Haritayı niye kontrol edemiyoruz bu oyun modunda ya?
Ben eve doğru gidiyorum.
Yavaş
Çekiyor mu bu arada? Geliyorlar mı? Heh.
geliyorlar.
Tamam. Benim buradan getir. Yol yapacağım ben şimdi sana.
Abi dalga geçiyor koyun benimle.
Şuradan getir. Gidiyorum, ölme bu arada, akşam oldu.
Ölmem. O buzluğa gelebilirsem hiçbir zombi bana bir şey yapamaz.
Tamam, ben şeyden, gölden <laughs> gidiyorum.
Bunlar umarım sudan şey yaparlar, çıkabilirler diye düşünüyorum.
Ben bizim evin yanındayım. Koşamıyorum. Mustafa! Neredesin?
Geldim. Geldim.
Lan evin içinde zombi doğmuş lan. İki kömür yapıp buraya meşale koyaydın.
Sesim geliyor mu şu an size?
Geliyor geliyor kanka.
Geliyor.
Hı.
Abi suya geri gitme ya.
Ya vurma bana artık. Örümcek misin nesin Allah.
Yürü.
Beyler.
Lan monitörüm gitti. Sabır sabır. Sabır aga, yemin ederim sabır. Yürü lan şuradan. Yürü lan. Çık lan şuraya. Bak ya.
Tamam, ben senin odunların birazını harcadım. Güzel bir iş için ama. Şurayı da şöyle.
Dediğim mi, koyun baga girdi. Abicim benimle geleceksin, benimle.
Düzeldi tamam. Ha. Oyun gitmişti ya.
Ne oluyor oğlum sizin oyuna?
Hayır, oyun benim oyunumda problem yok.
Oğlum.
Koyun baga girdi, onu diyorum. Aha zombi.